Merhaba arkadaşlar. Okullar yarın geç açılacak ama bazı illerimizde ayrıntılarıyla aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada okullar artık yarın itibariyle başlıyor. Sizlere de çok önemli haberler ve bilgiler vereceğiz. O nedenle bizleri takip etmeyi unutmayınız. Takip ederseniz gelişmeleri kaçırmazsınız. Şimdi şunu söyleyelim. İstanbul Valiliği açıkladı ki yarın okullar saat 10'da başlayacak ve 15'e kadar okullar bitmiş olacak. Ve buna tabii ki liseler de dahil. O nedenle şunu söyleyebiliriz ki okullarımız yarın itibariyle arkadaşlar açılıyor ve İstanbul'da, bakın İstanbul'da diyorum, diğer illerden herhangi bir haber gelmedi. Ancak İstanbul Valiliği okulların 10'da açılıp 15'te biteceğini söyledi arkadaşlar. Onu sizlere söyleyelim. Yarın yani bu şekilde erken bitmiş olacak arkadaşlar. Okullar sizleri de bu konuda bilgilendirmek istedik. Şimdi genel olarak dediğim gibi önemli bir gelişme. Bununla birlikte okullar açılıyor ve öğrencilere ücretsiz ders kitabı, test kitabı verilecek mi, verilmeyecek mi? Bu da merak edilen konular arasında ama bu şu anda gördüğümüz kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı'ndan herhangi bir açıklama olmadığını söyleyebiliriz. Varsa da biz görmedik ama genel olarak araştırmamızda da böyle bir açıklama göremedik. Yarın itibariyle belli olacak zaten. Eğer ders kitaplarınızın yanında bir de ek kaynaklar varsa, test kitapları vesaire, buradan anlayabiliriz açıkçası öğrencilere verileceğini. Dediğim gibi arkadaşlar önemli gelişmeler bunlar. Yarın İstanbul Valiliği açıkladı ve 10'da açılacak arkadaşlar okullarımız 15'te de bitmiş olacak. Yarın ilk gün çok fazla ders işlenmez. Gitmezseniz de devamsızlığa yansır mı? Elbette yansıyacaktır. Onu da sizlere söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.